Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu parçada Yüce Allah'ın hangi sıfatlarına değinilmemiştir sorusuna yine bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür sorular sıkça her türlü D H B T, M B T S, diğer sınavlarda sürekli böyle geliyor karşımıza. Yüce Allah zamanın ve dış, dışında ve ötesinde bir varlıktır. Bu sebeple ne kadar geriye gidilirse gidilsin onun var olmadığı bir zaman aralığı düşünülemez. Hemen buradan Allah'ın başlangıcının olmaması, varlığının başlangıcının olmaması çıkıyor. Yani kıdem çıkıyor arkadaşlar. Varlığının başlangıcı olmadığı gibi sonu da yoktur. Hemen burada ne çıkıyor? Beka çıkıyor. Bu nedenle ne kadar ileriye gidilirse gidilsin Allah'ın olmayacağı bir son veya gelecekte varsayılamaz. Bu başlangıcı ve sonu olmayan bir varlığın hiçbir sebebe ve yaratıcıya gereksinim duymayan zorunlu bir varlık olması esasına dayanır. Şimdi ben kıdem ve bekayı çok rahat çıkardım mı? Çıkardım. Başlangıcı ve sonunun olmaması, bir de varlığının kimseye ihtiyaç olmaması. Yani varlığında kimseden yardım almaması, varlığının kendinden olması, yani kıdem, kıyam bir nefsihi. Bir de arkadaşlar bir varlık diyor, yani Allah'ın birliği, yani vahdaniyet. Burada muhalefetün lil havadis ben çıkaramadım arkadaşlar. Yani yarattıklarına ben, benzememesi ifadesi yoktu. Şimdi yani doğru B şıkkı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hissi mucize olarak değerlendirilemez? Arkadaşlar önce mutlaka soruyu okuyun. Yani paragrafın sizden ne istediğini anlamanız lazım. Tamam mı? Bu değerlendirilir, değerlendirilemez, çıkarılır, çıkarılamaz cümlelerin önemli arkadaşlar. Mutlaka oraya dikkat edin. Çoğu kişi orayı orayıdan şey yapıyor. Soruyu ıskalıyor arkadaşlar. Şimdi hissi mucize nedir? Büyük ihtimal bize paragrafta hissi, hissi mucize anlatılmış. Mucizeler, peygamber olduğunu ileri süren kimsenin doğruluğunu kanıtlamak için Yüce Allah tarafından gerçekleştirilen harikulade olaylardır. Mucizeler idrak edilme biçimleri açısından hissi, haberi ve akli olmak üzere üçe ayrılmıştır. Bunlardan hissi olanları insanların duyularına hitap eden olağanüstü tecrübelerdir. Tabiatla ilişkili oldukları için kevni mucizeler olarak da e, kabul edilir ya da nitelendirilir. Diyor ki hangisi hissi mucize neydir? Hissi mucize anladık mı? Hissi mucize insanların duyularına hitap eder. Ne demek arkadaşlar? Hissi mucizeyi insan görür.
Duyar, his eder, tamam mı? Bu şekilde düşüneceksiniz ve diyor ki hangisi hissi mucize değildir? Bir kere Hazreti Salih'in kayalık yerden bir deve çıkarması görülen bir şey miydi? Bir şeydi. Aynı zamanda hani tabiatla alakalı olduğu için kevni mucize denir ki tabiat olaylarıyla alakalı da e, hissi mucizeler olduğunu e, es geçmeyelim arkadaşlar. Bu bir. Bu bir hissi mucize. Hazreti Musa'nın asasının bir canlıya dönüşmesi görülen bir şey miydi? Görüldü. Bu da hissi bir mucize. Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi görülen bir şey miydi? Görülen bir şeydi. Ateşin Hazreti İbrahim'i yakmaması aynı şekilde, ama Hazreti Muhammed'in Mekke'nin fethini önceden bildirmesi gözle görüldü mü? Ee, o anda, tamam mı? Yani Mekke'nin fethi evet gerçekleşti ama o anda Efendimiz bunu bildirirken duyuldu mu? Efendim hissedildi mi? Hayır. Yani doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Şimdi e, yine bir e, soru diyor ki meleklerin ha, meleklerin meleklerden hangileri isimleri doğrudan yer almamaktadır? Kur'an-ı Kerim'de meleklerinden hangileri Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir? Cebrail geçiyor. Mikail geçiyor mu? Geçiyor. İsrafil arkadaşlar. İsrafil bakalım. Azrail, Kiramen Katibin geçiyor değil mi? Ben bildiğim kadarıyla Kiramen Katibin zaten açık bir hadiste ezberlediğimiz hadis diyorum, ayette var. Yani benim bildiğim kadarıyla arkadaşlar e, İsrafil, İsrafil var mıydı? Bilen var mı? Benim şu an aklıma gelmiyor. Ben sanki İsrafil'le şey diyeceğim arkadaşlar. Hmm, Azrail. Büyük ihtimal öyledir. Bakarsınız. Yani bana göre doğru şık D şıkkı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu türden bir özür durumu değildir? Diyor ki dinden, dinen veya hukuken meşru sayılan mazeret anlamına gelen özür teriminin fıkıhta en yaygın kullanıldığı konuların başında abdest gelir. Fıkıhta zorluğun giderilmesi ilkesinden hareketle özür sahibi kişilerin ibadetlerini yerine getirebilmelerini kolaylaştırmak için özel hükümler konulmuş. Normalde abdesti bozulmuş sayılması gereken bir kişinin abdestli olduğu kabul edilmiştir. Bu nedenle farz bir namaz vakti sürecinde devam eden, bundan sonra da her namaz vaktinde en az bir defa meydana gelen ve abdesti bozan bedeni rahatsızlıklar özür kapsamında değerlendirilmiştir. Arkadaşlar, bazen paragraflar insanı yorar ama sabırla okumanızı tavsiye ederim.
Bazen başını sonu, ben bunu çok, bu hatayı çok yaptığım için size bu konuda uyarmak istiyorum. Başını sonunu okuyordum diyorum, ha bildiğim şey. Halbuki öyle bir şey değil yani. Baştan sona o paragrafı iyi okumak gerekiyor arkadaşlar. Diyor ki hangisi özür durumu değildir? İdrar tutamama özür durumu mudur? Burundan sürekli kan akması özür durumu. İstihaze aynı ve sürekli ağız dolusu kusmak. Ama lohusalık özür değildir zaten. Lohusalık bir durumdur, farklı bir durumdur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Lohusalık hayız ve nifas diyoruz. Nifas halidir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki Hazreti Peygamber namazın şekil ve şartlarına riayet edilmesine özel bir önem vermiş ve bu çerçevede rükû ve secdelerinizi güzel yapın buyurmuştur. Fıkıhçılar namazın rükünlerinin yerli yerinde yapılmasını ta'dili erkan adını vermişlerdir. Ve hemen bunun hükmünü soruyor arkadaşlar. Hanefilerde tercih edilen görüşe göre bu uygulamanın hükmü aşağıdakilerden hangisidir? Tadili erkan neydi Hanefi mezhebine göre? Zaten vacipti. Bakın vaciple ilgili bir şeyle karşılaştığınız zaman arkadaşlar lütfen Şafii hiç devre dışı bırakın. Şafilerde vacip kavramı yok. Şafilerde vacip kavramı hacda karşımıza çıkıyor. Onun dışında efendim oruçta, namazda, efendim zekatta e, Hanefiler özellikle yapmıyorlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, altıncı soruya baktığımız zaman İslam'da bir kişinin zekatla mükellef olabilmesi için zekata tabi olan malların bazı şartları taşıması gerekir. Şimdi zekatın şartları, mal ile ilgili şartlar vardı. Bir de mükellefle ilgili şartlar vardı. Burada malla ilgili şartları soruyor. Aşağıdakilerden hangisi bu şartlardan biri değildir? Bir kere artırıcı özelliği olması, yani nema dediğimiz olay olması gerekirdi bir. Tam mülkiyet malda olması gerekirdi iki. Nisap miktarına ulaşması gerekirdi üç. Zekat niyetiyle biriktirilmiş olması saçma, ihtiyaç fazlası olması, havaici asliye dediğimiz ihtiyaçlarımızın fazlası olması önemli arkadaşlar. Bu da şartlardan biriydi. Yanlışlık olan zekat niyetiyle biriktirilmiş olmasıdır arkadaşlar. Peki bu şart aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? Hac ibadetiyle yükümlü olmanın şartlardan birisi de kişinin mal ve bedeni imkanlarının hac yapmaya yeterli olması gerekir. Bu şart hac yolculuğuna çıkacak kişinin hacca gidip gelinceye kadar kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin geçimlerini sağlayacak ölçüde bir zenginlik ile hac için yeterli zamana ve sıhhate sahip olması anlamına gelmektedir. Arkadaşlar mutlaka ibadetlerin, yani bütün derslerin ıstılahi anlamları, yani o şeyle, konuyla alakalı kavramları bilmeniz lazım.
Bakın hac konusu, e, hac denildiği gibi istitaat geçmiyorsa arkadaşlar, yani kafanızdan sıkıntı var demektir. Tamam mı? İstitaatı asla unutmayın. Yani de, doğru şıkkımız istitaattır. Yani güç yetirebilmedir arkadaşlar. Yani kişinin yeterli maddi güce, yeterli sıhhate sahip olmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla hac deyince direkt istitaat aklınıza gelsin. Mesela şöyle sorular da gelebiliyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi hacla ilgili bir kavram değildir? İşte efendim yaz, yazıyorum mes'a, metaf vesaire, istitaat falan filan. En sonunda diyor ki tadil erkan gibi. Yani bu kadar sırıtmaz da şık ama yine de siz buna dikkat ediniz tavsiye. Peki geçiyorum. Sekizinci soruya geldik galiba. Aşağıdakilerden hangisi bu adlandırılmalardan biri değildir? Allah'ın zati sıfatları ve fiilleri itibariyle her şeyden ve e, her şeyden yüce ve üstün olduğu manasına gelen Allahu Ekber ifadesini söylemeye fıkıh dilinde tekbir adı verilmektedir. Tekbir ibadetinin çeşidine ve yerine göre farklı isimlerle adlandırılır. Aşağıdakilerden hangisi bu adlandırmalardan biri değildir? Arkadaşlar bu soru e, hatırlıyorum çok konuşmuştuk bu soruyu yıllar önce. Tabii bunlar sanırım iki bin on dört yılından itibaren başladık. iki bin on dört yılından arkadaşlar şeye geleceğiz günümüze, yani iki bin yirmiye kadar geleceğiz inşallah. Ee, oradan aldık. Şimdi teşrik tekbirleri zaten duyduk. Zevait tekbirleri zaten duyduk. Tahrime, e, tahrim yani haram kılınmasıdır. Nerede? Bu ihramdan aklımıza kal- kalacak. İhramı giyince normal zamanlarda helal olan şeyler bize haram oluyor ya. Tahrim tekbiri, tekbir getirince de arkadaşlar normalde helal olan bazı davranışlar artık o tekbirden sonra namazda bize haram oluyor. Yani haram sayılması, tahrim ifadesi oradan geliyor, aklınıza bulunsun. İntikal te, e, tekbirleri de var. İrsal yok arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi farklı materyaller üzerinde kayıtlı bulunan Kur'an ayetlerinin Hazreti Ebu Bekir döneminde derlenip mushaf haline getirilmesine cem diyoruz değil mi? Toplaması, bir araya getirmesi cem. Ve bu mushafın Hazreti Osman döneminde çoğaltılması neydi? İstinsah. Cem ve istinsah. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı. Hazreti Cem demek bir araya getirmektir. Zaten cuma oradan geliyor. Vesaire. Mesela namazları cem etmek. İki namazı bir araya getirmek, toplamak.
Tamam mı? Oradan aklınızda kalsın. Hazreti Ebubekir dağınık olan Kur'an sayfelerini kendi döneminde bir araya getirmiştir. Hazreti Osman da bir olan Kur'an-ı Kerim'i toprakların genişlemesi hasebiyle e, birkaç yedi tane sanırım çoğaltmış, ülke bazı merkezlere göndermiştir. İşte bunun adı arkadaşlar biz diyoruz ki istinşah. Peki. Bu işaretler aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? Bazı Kur'an ayetlerinde bir cümlenin anlamının bittiğini ve başka bir cümleye geçildiğini belirtmek üzere kelimelerin üst kısmında durak işaretleri kullanılmıştır. Bu işaretlerden işaretler aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmektedir? Aşır mıydı? Fasıla mıydı? Tahmis miydi? Secavent miydi? Tecvid miydi arkadaşlar? Bunu rahat bir sorudur. Hemen yapabileceğiniz bir soru. Secavent değil mi? Dura, duraklar, durak ve secaventler diyoruz. Aşır biliyorsunuz. Yani bazı Kur'an, özel Kur'an bölümleri. Efendim fasılayı biliyorsunuz, tecvidi biliyorsunuz. Fasıla arkadaşlar bir ayetin sonu diğer ayetin başı. Mesela bazı bütün ayetler nunla bitiyorsa nun fasıla denilir. O şekilde. Tahmis de her beş sayfaya bir diyoruz. Secavente işte dediğim gibi yukarıdaki açıklama zaten vardı. Arkadaşlar Ahmet Hoca öğrencilerine bir tecvid konusunu anlatmış. Sonra da yukarıdaki ayet üzerinden uygulama yaptırmıştır. Ahmet Hoca öğrencilerine aşağıdakilerden hangisini anlatmıştır? Ve ize saleke ibadi anni fe inni karib şeklinde gördüğünüz üzere bolca meddi tabili bir ayet arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız meddi tabi. Kolay bir soru olduğu için çok üzerinde durmuyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu isimler ve sıfatlar arasında yer almaz? Hmm, güzel. Kur'an-ı Kerim çeşitli ayetlerde farklı isimler ve sıfatlarla zikredilir. Bunların büyük bir kısmı Kur'an mesajının önemi ve işlevini vurgulamaya, diğer bir kısmı ise onun Allah katında indirilmiş bir vahiy olduğunu belirtmeye yöneliktir. Hangisi Kur'an'ın isimlerinden değildir arkadaşlar? Kitap zaten var, Furkan var, şeyi, zikir var, tenzil var, mesani yok. Fatiha'dan karıştırmayın arkadaşlar. Mesani yoktur. Peki Evet arkadaşlar, geçiyorum. Buna göre hasene ve seyyiye kelimeleri Kur'an-ı Muhteva'da aşağıdaki ikilemelerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Hasene, iyilik, güzellik, sevap; seyyiye, kötülük, çirkinlik, günah. Şimdi açıklamamıza bakalım. Kur'an-ı Kerim ilahi kaynaklı bir kitap olarak temelde dini ve ahlaki mesajlar veren bir dil örgüsüne sahiptir. O nüzul öncesinde belirli bir dinsel, dilsel anlam ifade eden kelimeleri ve kavramları kendi muhtevası içerisinde yeniden yoğurmuş, onlara dini ve ahlaki içerik kazandırarak anlamlarını zenginleştirmiş ve genişletmiştir. İşte diyor ki hangisi hasene ve seyyiye kelimeleriyle alakalı değildir? İman, küfür. Bakın iman, hasene, küfür, seyyiye. Sevap, günah var mı? Var. Tevhid, şirk var. Mükafat, azap var. Tağut, belam arkadaşlar yoktur arkadaşlar. Tağut biliyorsunuz zaten. Belam Hazreti Musa döneminde arkadaşlar beddua eden bir kişidir. Sonrası bundan yola çıkarak ilmiyle azgınlaşmış kişiye denir. Yani tağut da belam da burada kötüdür. Halbuki burada soruda bir iyi bir kötü var arkadaşlar. Dolayısıyla E şıkkımız her ikisi de kötü olduğu için doğru değil. Peki. Seste şu an problem var mı?
Yok hocam.
Tamam. Peki seste problem. Bazen internette de zayıflık olabiliyor. Ee, şey yapamadım ben. Arkadaşlar on dördüncü soruya baktığımız zaman buna göre Kur'an'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Toplumsal düzen, düzen ve hukuki konularla ilgili pek çok ayette Müslümanların marufa göre hareket etmeleri talep edilmiştir. Buradaki maruftan kasıt dine, akla ve toplumsal örfe, selim fıtrata ve sağduyuya uygun şeylerdir. Buna göre Kur'an'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar baktığımız zaman İslam öncesi dönemde toplumda genel kabul gören gelenekleri tümüyle yok saymamıştır. Devam etmiştir. Kur'an e, mesela bayram meselesi İslam'dan önce vardır. Yılda iki kere bayram kutlar, kutlarlardı. İşte sonrası Peygamber Efendimiz orada onlardan hani size iki daha hayırlı iki bayram söyleyeyim ve Ramazan ve Kurban Bayramı söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla biraz ıslah etmiş ama toplumun kabul gördüğü örfleri şey yapmamış. Mesela size bir örnek vereyim. Normal şartlarda İslam hukukunda, alışveriş hukukunda arkadaşlar, elimizde paramız yoksa ve karşıda da mal yoksa alışveriş yapmak caiz değildi. Yani elde bir şey olması lazım. Ama bunu Peygamber Efendimiz öyle söylüyor. Mekke'de haykırıyor adeta, sahip olmadığınız bir şeyi alıp satmayın diye. Sonra Medine'ye geliyor. Medinelilerin arkadaşlar parayı peşin verip e, hurma hasadı vakt, hasadında hurma aldıklarını görüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve şöyle söylüyor. Hani kaldırmak yerine bakıyor ki Medineliler ama çok bunu uyguluyorlar. Diyor ki Selem Sözleşmesi'ne göre hareket eden belli bir ölçü, belli bir tartı ve belli bir zamana göre hareket etsin diyor. Dolayısıyla o, o kural devam ediyor. O örf devam ediyor. Bu bir. Yani bu doğru. Söylenemez diyor zaten. Bu söylenebilir. Temel inanç ve ahlak normlarıyla ters düşmeyen örflere değer vermiştir. Doğru mu? Doğru. İslam'ın fıt, bir fıtrat dini olduğuna yönelik güçlü bir vurgu yapmıştır. Evet. Hukuki alanda tümden yeni bir düzen ve sistem kurma yoluna gitmiştir. Bu da az önce söylediklerimizle çelişiyor. Toplumsal yapıda kimi değişiklikler ve düzenlemelere yer vermiştir. Az önce söylediğim örnekler burada da geçerli olabilir. Ama hukuki alanda tümden yeni bir düzen ve sistem yolu, kurma yoluna Efendimiz çok kolay gidemiyor zaten. Dolayısıyla e, hani eski hukuk sistemlerini de uyguladığı oluyor. Peki, şimdi İslam öncesi döneminde Arap kabileleri arasında siyasi ve sosyal nedenlerle sık sık savaşlar olur. Ancak Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları, haram aylar biliyorsunuz, haram aylar olarak kabul edilir ve bu aylarda savaşlar yapılmazdı. Büyük ihtimal bu ayları soruyor. Hangisiyle adlandırılmıştır arkadaşlar? Tabii ki Ficar, unutmayalım. Tam bir bilgi sorusu. on altıncı soruya baktığımız zaman bu gelişmelerin yaşandığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Evet, siyer sorularına geldik. Hazreti Muhammed Hicretin sekizinci yılında Haris bin Ümeyr el-Ezdi'yi İslam'a davet mektubuna ulaştırmak üzere Busra'ya gönderdi. Ancak Haris mektubu ulaştırmadan Gassani emirlerinden Şurahbil bin Amr tarafından yakalanarak öldürüldü. Bunun üzerine Hazreti Muhammed Zeyd bin Harise komutasındaki bir orduyu bu bölgeye gönderdi. Müslümanlar Hristiyan Arapların da dahil olduğu büyük Bizans ordusuyla karşılaştılar. Karşılaştı. Komutanlarını kaybetmelerine rağmen Halid bin Velid'in gayretiyle Müslümanlar fazla zayiat vermeden Medine'ye ulaştılar.
Ulaşmayı başardılar. Bu gelişmelerin yaşandığı savaş hangisidir arkadaşlar? Şimdi bakın, bir bilmemiz gereken komutanımız kim? Komutanımız arkadaşlar e, Usame şey Zeyd bin Harise. Bu önemli. İkincisi Bizans karşılaşması. Bu da çok önemli. E, şeyleri sessize alalım arkadaşlar. Evet. Bizanslarla karşılaşılmış. O da önemli. Ve Halid bin Velid de e, o savaşta var. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. E, Tebük Seferi. Tebük Seferi arkadaşlar Bizans'la yapılmış ama bir karşılaşma söz konusu olmamış. Dolayısıyla hani dedi ki zayiat verilmiş, Halid bin Velid efendim onun gayretiyle işte efendim Müslümanı dönebilmiş. Demek ki Tebük değil. E, Taif'i herkes bilir. Taif'te Peygamber Efendimizin e, gidişi var. E, öyle bir karşılaşma değil. Yani burada Zeyd bin Harise var. Şimdi Eftas'a gelelim arkadaşlar. Eftas bir vadidir ve müşriklerle yapılmış karşılaşma. Bizans değil, tamam mı? Gelelim Hüneyn'e arkadaşlar. Hüneyn Vadisi, Hevazin, Hüneyn'e Hevazin e, gazvesi de, şeyi de denir. E, efendim seriyesi de denir, savaşı da denir. Ve size Hüneyn'le alakalı bir bilgi daha vereyim. Kur'an'da yer alan e, iki gazveden biridir. İki seriyeden biridir. Gazve gazve deyip duruyorum. Peygamberimiz burada Zeyd bin Harise'yi gönderiyor. E, biri Hendek geçiyor arkadaşlar. Biri Huneyn. Bunu unutmayın, tamam mı? E, demek ki bu da müşriklerle yapıldığı için bize Bizans lazım. Mute arkadaşlar. Tamam. Altını Mute'nin çiziyoruz. Zeyd bin Harise. Peki gelelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde bu türden bir durum söz konusu değildir? Hazreti Muhammed'i idari ve askeri işlerde genellikle ehliyeti esas alır. Belli bir konuda bilgisi ve deneyimi bulunan kişilerin bu özelliklerinden istifade ederdi. Bununla birlikte bilgi ve deneyimin insanlar arasında kibir ve üstünlük oluşturmasına da asla izin vermezdi. Tecrübeli insanların bulunduğu bir ortamda deneyimi olmasa bile bir işi yapabileceğine inandığı kimselere imkan verirdi. Arkadaşlar o kadar güzel bu peygamberimizin bu yöntemi o kadar güzel ki tecrübe ve bilgi ikisini yan yana koyduğumuzda Efendimiz bilgiyi önemserdi. Tamam mı? Tecrübe. Peki buna örnek nerede var diyor. Amr bin Ümeyye Eddamiri'yi Habeşistan elçi mi göndermesi, hicret yolculuğu sırasında Abdullah bin Uraykıt'tan Uraykıt'ın rehberliğine mi başvurması, Abdullah bin Huzafe'yi İran Kisrası'na elçi olarak göndermesi mi? Usame bin Zeyd'i ordu komutanı olarak tayin etmesi, Hudeybiye Antlaşması öncesi Hazreti Ömer'i Mekkelilere elçi olarak göndermesi. Arkadaşlar hep, hepsi kafanızı karıştırıyor olabilir. Bence direkt çoğunuzun aklınıza B gelir. Dersiniz ki hicret yolculuğu esnasında Abdullah bin Uraykıt. Çünkü o biliyordu vesaire falan arkadaşlar. Bu da tecrübedir Abdullah bin Uraykıt söyleyeyim, söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bakın paragrafta diyor ki Efendimiz bir toplumun içinde birkaç kişinin olduğu bir yerde tecrübeli olsa da bilgiyi e, önemserdi. O işi bileni yapabileceğine inandığı kişiyi gönderirdi. Dolayısıyla Abdullah bin Uraykıt böyle bir ortamda değildi. Arkadaşlar Usame bin Zeyd ordusu zaten biliyorsunuz Şia'nın o şiarı dediğimiz olay. Hazreti Ebu Bekir dururken, Hazreti Ömer dururken öyle birini seçmesi ki on beş yaşlarında küçük biri ya da yirmi falan diyenler var. Onu seçmesi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz işte tefrikaya yol açan durumlardan birisi Usame bin Zeyd ordusu şeklinde geçer arkadaşlar. Peki geçiyorum ben de. Arkadaşlar Hazreti Muhammed Mekke'nin fethi sonrasında kendilerine yapılacak muamele endişeyle bekleyen Mekkelilere size ne yapacağımı düşünüyorsunuz diye sormuş. Onlar da senden iyilik bekliyoruz çünkü sen hayırlı bir kardeşsin cevabını vermişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed size Yusuf'un kardeşlerine hitap ettiği gibi hitap edeceğim. Bugün sizler kınanmayacaksınız. Gidin hepiniz serbestsiniz demiştir. Hazreti Muhammed'in bu sözleri üzerine Müslüman olanlara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Tamamen arkadaşlar şeyi alacaksınız. Diya'yı açacaksınız. Bunlar da hep kavramlarda esas olan diyadır arkadaşlar. Yani Diyanet'in o şeyidir, sözlüğüdür. Hemen bunlara gireceksiniz tek tek arkadaşlar. Burada tülaka, yani cevabımız tülaka A'dır. Tüleka daha doğrusu. Diğerlerine bakarsınız. Yazmanız lazım. Mesela yanlış şıkları da yazın arkadaşlar. E, mutlaka değinin. Çünkü başka bir yerde diğer bir e, şık karşınıza gelebilir. Peki on dokuzuncu soruya baktığımız zaman bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? İslam ahlak, ahlak düşüncesinde insan beden ve ruh arasındaki mücadeleye sıkışmış bir varlık olarak görülmüştür. Arkadaşlar e, din felsefesi vesaire, din sosyolojisi biliyorsunuz lisans soruları olunca iki üç tane son böyle görür, görülür geliyor yani. Siz de tabii ki bunları böyle size genel kültür olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Yapıyor, bakıyoruz bunlara.
Ee, bu aslında insanın ahlaki mükemmelliğe ulaşmasını ve Allah'a yaklaşmasını önleyen e, bedeni ve dünyevi e, tutkuların bağ, bağımlılığından kurtulması anlamında bir özgürlük mücadelesidir. Kuşeyri'nin hürriyeti Allah'a kayıtsız şartsız tam olarak e, tanımlaması temelle bununla ilişkilendirir, e, ilişkilidir diyelim. Bu parçada hareketle aşağıdaki hangisi söylenebilir arkadaşlar? Hemen buna bakıyoruz. E, hürriyet ahlakın hareket noktası değil, nihai gayesidir. Paragraftan bu çıkıyor arkadaşlar. E, hürriyet ahlakın nihai gayesidir çıkıyor. Yani bu çok şey olmadığı için, diğer arkadaşlar da çıkmadığı için çok üstünde durmuyorum. Son soruya bir bakalım. üç dakikamız var. Akılla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi Mevlana'nın bu yaklaşımıyla örtüşmektedir? Mevlana kişiliğin ahlaki gelişimi açısından akla önem atfetmekle birlikte aklın değer koyucu olduğu ve hakikati kendi başına kavrayabileceği yönündeki iddialara karşı çıkar. Ona göre akıl doğruyu ve yanlışı ayırt etme gücüdür ve insanın en üstün yeteneklerinden biridir. Akıl pek çok konuda insana kılavuzluk edebilir ancak benliğin aşkın varlık ve ulvi de ilişkisini, değerlerle ilişkisini kavramada yetersiz kalır. Akılla ilgili aşağıdakilerden hangisi e, ile örtüşmektedir arkadaşlar? İyi, iyiyi ve kötüyü tek başına bilebilir mi? Zaten söyledi hemen. Hayır dedi, öyle bir şey olamaz dedi. Fiillerin doğru olup olmadığını tek ölçütüdür. Zaten dedi hayır. Nihai gerçekliği tek başına kavrayamaz. Zaten paragrafımız bunu savunuyordu. Ahlaki değerlerin nihai kaynağıdır. Dinin öngördüğü çerçevede hareket eder. Arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Peki şimdi on dakika ara vereceğim. Yani saat yirmi bir ellide arkadaşlar burada olalım. Ön lisan sorularını inşallah çözeceğiz. Kapatıyorum.